Merhabalar herkese. Champions Chess Tour final turnuvası 3. günü karşılaşmaları dün gece oynandı. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda Magnus Carlsen var, siyah taşlarda Maxime Vachier-Lagrave oynuyor. Biz bu ikiliyi Eylül ayındaki CCT turnuvası finalinde izlemiştik ve o finalin kazananı, o finalin şampiyonu Maxime Vachier-Lagrave olmuştu. Bakalım bu kez kim kazanacak? Carlsen'in at F3 ile başlamışız. Lagrave D5'te yanıt vermiş. Carlsen C4 ile Reti Gambit'i oynuyor. D çarpı C4 alınmamış. D çarpı C4 oynansaydı eğer beyazların en sık hamlesi E3'müş ya da E4 gibi tercihlerle devam edilebilir ve filin C4'e doğru baktı. Siyahlar o piyonu savunmaya kalkarsa zor pozisyonlarda kalacak. Beyazlar gelişim üstünlüğü elde etmiş olacak gibi yapılar var. Ama bu tercih edilmemiş. E6 ile oynamaya devam etmiş burada Lagrave. G3 hamlesiyle fil G2'den geliştirilmeye çalışılırken at F6, fil G2, fil E7 iki tarafta kısa rokunu attıktan sonra aslında Lagrave diyor ki daha bilindik yerlere, öyle bilinmedik sulara değil, daha bilindik teorilere gelelim istiyor Lagrave. Açılış hazırlıklarını tabii ki daha fazla uygulayabileceği alanlara sokmak istiyor. Burada kritik anlardan bir tanesindeyiz. Magnus Carlsen eğer D4 oynarsa sıklıkla tercih ettiği Katalan açılışına gireceğiz ama Carlsen burada D4 değil B3 oynuyor. Sen D4 sürmezsen ben D4 sürerim diyor Lagrave ve Carlsen hemen E3 ile beraber o D4'teki piyonu istemiş. Şimdi D4 piyonu D3'e giderse tabii ki mantıklı değil. Çünkü hem savunulması zor bir piyon olacak hem de yani D3 piyonu E2 ve C2 hakimiyeti sağlasa da at C3 gelişimine de izin veriyor. Düşündüğümüz kadar iyi bir hamle değil. At C6 ile D4 savunularak devam edilmiş. E çarpı D4, at çarpı D4 hamlesinden sonra da fil B2 ile ver D4'teki atı demiş burada Magnus Carlsen. At F3 ile devam edilebilirmiş ama fil C5 ile D4'teki ata tutunmak istemiş burada Maxime Vachier-Lagrave. At C3 ile beraber beyazlar gelişimini sürdürürken şimdi sanki Carlsen at A4 ile beraber hem file basıp hem de D4'teki ata baskı yapabiliyor gibi gözüküyor. Fakat at A4 gibi hamlelere şunu söylemem lazım. At çarpı F3 şah çekerek siyahlar bu durumdan kurtulabiliyorlar. Kale E8'de devam etmiş Lagrave. Lagrave'ın da amacı şu: artık E5 sürmek istiyor tahtada. E5 hem D4'teki atı biraz daha sabitleyecek, biraz daha sağlamlaştıracak hem de C8'deki filin çaprazını açmış olacak. Buradan geliştirmek isteyecek o filini. Fakat Carlsen buna izin vermemiş. At E5 ile beraber piyonun önü tıkandı. Şimdi fil D6 ile ver oradaki atı diyor burada Maxime Vachier-Lagrave. Fakat bu at geriye dönmemiş. At geriye dönseydi E5 sürmek isteyecekti Lagrave yine. Fakat F4 ile beraber bu kez de Carlsen E5'teki atın konumunu sağlamlaştırmış durumda. Şimdi fil C5'te geriye dönüyor Lagrave. Lagrave aslında yani filini C5'e çıktı, geri döndü. Bir daha fil C5 oynadı. Henüz vezir kanadındaki taşları nasıl geliştireceği belli değil. E5'te oynayamadığı için bir şekilde Ya yani fil D7'den bir yerlere dönecek ya da B piyonu sürerek bu filini geliştirmeye çalışması lazım. Aksi takdirde burada yani zaten alan olarak şu anda bir sıkıntısı var. Aksi, o taşları geliştirmede problem yaşayacak. Şimdi tabii Lagrave da şunu diyor. Konum değişti yani F2'deki piyon F4'e gittiği için artık bu çapraz açıldı. Açarak şah tehditlerim var ama Carlsen şahını H1'e kaçarken Lagrave veziri tutuyor. D6'ya doğru götürüp bırakmıyor. Biraz düşünüp vezirini E7'ye oynamaya karar veriyor burada Maxime Vachier-Lagrave. Carlsen ise şunu diyor. Benim alan üstünlüğüm var ama ben bu alan üstünlüğü daha fazla arttıracağım ve hücuma çevirmek istiyorum. G4 oynuyor Carlsen. Kale D8 hamlesinden sonra da Carlsen'in şimdiki hamlesi G5 olmuş ve F6'daki atı. F6'daki atın orada olmaması demek aslında beyazların bir problemi vardı. D4'teki at vezirin bir yerlere aktarılmasını olabildiğince engelliyor. C2, E2 ve F3 karelerini kontrol ediyor. F6'daki at da hem G4'ü hem H5'i kontrol ediyordu. Fakat G4, G5'in ardından artık F6'daki at ortadan kalkacak. O at D7 karesine dönüyor. Şimdi siyahların bir isteği var. At çarpı E5 alacak. F çarpı E5'e de vezir çarpı G5'te buradaki o alan üstünlüğünü tamamen kırmaya yönelik bir isteği var siyahların. Fakat burada G4'ü savunan, G5'i savunan özür dilerim. Güzel bir hamle geliyor. At E4. Hep at A4'lere bakmıştım. Bu C5 filini ortadan kaldırma durumlarına bakmıştım. Fakat at E4'te tabii merkezdeki bir at çok daha kuvvetli gözüküyor. Yine C5'e bakıyor. G5'te savunuyor. F6 karesine de bakıyor. Dikkatli olması lazım Lagrave'ın burada. Belki at çarpı E5'te devam edebilirmiş Lagrave. At çarpı E5, F çarpı E5'ten sonra muhtemelen F hattının yarı açık bir at olmasını istemedi ve rakibinin şah kanadı hücumlarının daha da kuvvetlenmesini istemedi. Yani F hattını bir şekilde at F5 ile kapatmaya çalışacaktı ama bu kez de yani bir sürü başka beyaz planlarıyla, beyazın hücum planlarıyla karşı karşıya kalacağını düşündüğü için belki de atını F8'e doğru kaçmış Lagrave. At F8 hamlesinden sonra yani bu at F6'dan kaçtığı için vezir H5 hamleleri oynanabilir demiştim. Şimdi Carlsen vezir H5'e oynuyor ve bir isteği daha var Carlsen'in. At çarpı C5 almak istiyor. At çarpı C5, vezir çarpı C5'ten sonra da vezir çarpı F7 ile birlikte burada artık oyun neredeyse fiili olarak sona erecek. G8'deki şah çok zor durumlarda kalacaktı. Fakat at G6 ile bu istekler engellenmiş durumda. Artık vezir F7'ye bakmıyor ve G6 atı E5 atıyla belki şimdi değişilmeye çalışılabilir. Fakat Magnus Carlsen şimdi o atları değişmek istememiş. At G4'e dönmüş. At G4'te, diğer at E4'te ve G5 piyonu ile beraber bu üçünün bir ortak özelliği var. F6 karesi. Eğer F6 karesine beyazlar önemli bir taş yerleştirebilirse, bir hücum taşı yerleştirebilirse siyah şah çok zor durumlarda kalacak. Çünkü atak eden taşlar var fakat savunan taşlar pek ortada gözükmüyor. Yani bu taşlar pek yardımcı değil. Vezir bile çok yardımcı olduğunu söyleyemeyeceğim şu anda. Özellikle F6'ya bir taş yerleştirilirse H7'nin zayıflığını nasıl savunacak? Bunların hepsini görmüş olacağız. Burada Maxime Vachier-Lagrave fil A3 oynuyor. Diyor ki ben B2'deki fili istiyorum. İstersen gel filleri de değişelim. Aslında kendisine birazcık alan yaratmaya çalışıyor. Hem de yani sürekli buradan bakan bir fil. D4'teki at açmazda kalacak. Hem F6'ya hem G7'ye çok keskin karelere bakıyor. Bu fili de tahtadan kaldırmak tabii ki Lagrave adına önemli olabilir. Ama oyunun en kritik anındayız. Magnus Carlsen çok güzel bir hamle buluyor. At GF6. At GF6. Carlsen demiş ki ben B2'deki fili feda ettim. Aynı zamanda yani B2'deki fil zaten boştaydı. Bir de F6'dan at feda ediyorum şah çekerek. Ne yapacaksın diyor. G çarpı F6 alınmış ama tabii ki almak mantıklı. Başka da bir çözüm var gibi gözükmüyor. Şah H8'e kaçsaydı vezir H7 mat olurdu. Şah F8'e kaçsaydı da bu kez de vezir çarpı H7 ardından vezir G8'lerle beraber mat planları olacaktı beyazların. G çarpı F6'dan sonra hangi taşla almayı düşündünüz? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Atla mı piyonla mı aldınız diye çok merak ediyorum. Burada ufak bir anket yapmış gibi olayım yorumlar kısmında. Burada Magnus Carlsen atla almamış. Eğer atla alınsaydı ne olduğuna bakalım. At çarpı F6'ya siyahların şöyle bir hamlesi olabilirmiş. Vezir çarpı F6. G çarpı F6'dan sonra da şimdi fil çarpı B2 ile siyahlar 3 aleti var. Siyahların 3 aleti var fazladan. Beyazların da veziri var. Yani puan olarak dengeli olabilir. Fakat beyazların yine de bir kazanç planı varmış burada. Bu kazanç planı vezir H6 değil. Vezir H6'ya at F5 gibi bir hamle var. Hem G7 savunuldu, mat fikirleri savunuldu. Hem de H6'daki vezir istenmiş oluyor gördüğünüz gibi. Burada beyazların kazanç planı kale B1 ver fili. Fil zaten nereye dönecek? A3 karesine dönüyor. Fil A3'ten F8'e dönerse siyahlar konumunu toparlayabilir. Buradaki koyu renkli kareleri kontrol ettirmememiz lazım. B4 fikirleriyle beraber, B4 hamlesiyle beraber burada beyazlar kazanç fikrini oluşturabilirmiş. Carlsen buraya girmemiş. G çarpı F6 almış. Ver veziri demiş. Bu vezir nereye kaçardınız çok merak ediyorum. Herhalde birçok insan burada veziri F8'e kaçacaktı. Fakat vezir F8 de pek anlam ifade etmez. Çünkü at G5 hamlesiyle vezir H7'den mat istekleri var. Vezirin F8'de durması suni. Neden suni? Burada tek çıkar yol H6. Fakat fil çarpı A3 hamlesi var. Fil çarpı A3'te. Şimdi ver veziri diyeceğiz. Vezir A3'e giderse bu kez kimse savunmuyor H6'yı. Vezir çarpı H6 hem vezir G7'den hem vezir H7 vezir F7'den mat istekleri olacak. Bir sürü mat isteği var. Siyahlar burayı nasıl savunacak hala belli değil. Bu yüzden vezir F8 karesine dönmemiş. Vezir B4 karesine gitmiş burada Lagrave. Vezir B4'ten sonra Carlsen'in bir diğer iyi hamlesi. Biraz önce de göstermiştim. At G5 geliyor şimdi. Vezir çarpı H7, vezir çarpı F7. Mat olmak üzere Lagrave henüz 21. hamlede o kadar kötü bir durumda kaldı ki henüz şahına yardımcı olabilecek taşları bulabilmiş değil tahtada ve H7'yi de kimse savunamadığı için, adam gibi kimse savunamadığı için diyeyim yani mesela at F8 ile beraber H7 savunulabiliyor ama bu bir şey yapmaz. Çünkü vezir F7, vezir G7 mat olacak. Düzgün savunamıyor. Şah F8 de şah göç etmek durumunda kaldı. Carlsen yine de vezir çarpı H7 alınca yine vezir D7'den, vezir F7'den mat istekleri var. Ne yapacak Lagrave?
Ne yapabilir Lagrave? Lagrave burada kale D7 ile birlikte savunmuş F7'yi. Sonunda bir tane savunma taşı var Lagrave'ın. Fakat artık oyunun son hamlesini oynamış Lagrave ve Magnus Carlsen burada fil çarpı D4 alınca Maxime Vachier-Lagrave oyunu terk etmiş. Neden terk etti diyecek olursanız kale çarpı D4 alamıyor vezir çarpı F7 mat fikirlerinden, mat hamlesinden dolayı diyeyim. Bu yüzden oyunu terk etmiş basitçe. Daha derinlemesine inecek olursak tahtada şu anda beyazların iki piyon üstünlüğü var ama daha büyük bir sıkıntı F8'deki şah nasıl savunulacak arkadaşlar? F8'deki şah'a kim yardımcı olacak? Onlar hep şüpheli. Yani burada bir sürü mat planı, bir sürü mat fikri tabii ki beyazlar lehine var. En doğru seçenek şuymuş. Şah E8'e gitmeli ve at F8, vezir F8 gibi savunma hamlelerini yardımcı olmaya çalışmalıymış siyahlar. Burada en doğru seçeneği buymuş ve şah E8'den sonra da beyazların hamlesi kale A E1 gelecek. Kale A E1 şu demek, beyazların bir tane taşı hücum etmeyecekti. O taş da artık hücuma geldi. E hattını açmak isteyecek. Bir sonraki plan ne olacak? F5 ile beraber E6'yı yıkmak, G6'yı ortadan kaldırmak ve siyah şahı yine mat etmeye doğru gidecekti beyaz taşlar. Burada Lagrave daha fazla devam etmemiş. Haklı da bir terk olduğunu söyleyebilirim. Magnus Carlsen Eylül ayındaki finalin intikamını yani 23 hamlelik bir minyatür oyunda aldı diyebiliriz. Tabii tam şey sayılmaz bu. Tam bir intikam sayılmaz. Oyuncuların arasındaki ikinci oyun berabere sona erdi ve Carlsen maçı 1.5 yarım kazanarak galip gelmiş oldu. Sizlere 3. günün ardından puan durumunu da paylaşmak isterim. İşte 3. günün ardından oyuncuların hepsi 6'şar maç oynadılar. Wesley So 6 maç 6 galibiyetle gidiyor şu anda ve Magnus Carlsen 5 galibiyet, Caruana 4 galibiyet şeklinde devam ediyor. Yarın 7. ve son tur var. Aslında turnuvanın birazcık hayal kırıklığı olabilir. Hikaru Nakamura, herkes Carlsen Nakamura finali beklerken şu anda Nakamura'nın 1 galibiyet 5 mağlubiyette olduğunu görüyorsunuz. Turnuvanın çekişmeli olduğunu ve herkesin herkesi yenebileceğini buradan da anlayabilirsiniz. Yarın saat 8'de canlı yayında hem Chess.com Türkçe hem de Chess24 Türkçe kanalında bu turnuvayı canlı takip edebilirsiniz.